BLOOMBERG HT Akıllı Para'dan herkese iyi günler. Haftayı tamamlıyoruz ve haftayı tamamlarken piyasaların kafalarındaki soru işaretleri artıyor. Sabah saatlerinde Çin'den gelen açıklamalar vardı. Özellikle Çin'de HSBC PMI verisinin, yani satın alma yönetici endekslerinin düşük gelmiş olması Asya'da karışık bir seyre sebep oldu. Satışlar vardı, bir miktar toparlandı ama genel olarak Asya'nın zayıf kapattığını gördük. Asya'dan Avrupa'ya bu gündem devroldu. Avrupa'ya geldiğimizde Avrupa'da hisse senetlerindeki artışın, kayıpların hızlandığını gördük. Neden? Çünkü Avrupa'nın genelinde de PMI, yani satın alma yönetici endeksleri aynı mesajı veriyor. Ocak sonu Şubat başına görülen acaba ekonomiler toparlanıyor mu mesajını bu ayki PMI verileri doğrulamadı ve satın alma yöneticileri endeksleri genel olarak hayır, bir toparlama yok dedi. 49-48 gibi rakamlar var. Hatırlanacağı üzere 50'nin altındaki bir PMI verisi ekonomide daralma işareti, öncü göstergesi. Tabii bunun başka verilerle de desteklenmesi ya da konfirme edilmesi gerekiyor. Ancak ilk gelen veriler bunlar. İşte bu verilerin arkasından Avrupa'nın geneline baktığımızda satışların arttığını gördük. Avrupa'da hisse senetlerinde hemen hemen her yerde satışlar vardı. %1'lerin üzerindeydi öğle saatlerinde. Bir miktar geri alındı ama genel olarak satış baskısı devam etti. Avrupa'da öne çıkan diğer bir konu İspanya. İspanya ile ilgili olarak kaygılar devam ediyor ve İspanya ile ilgili en büyük kaygı ki şu anda %1.44 aşağıda, İspanya'da 10 yıllık tahvil faizinin tekrar artıyor olması. 5.35-5.40 bandına kadar yükseldi 10 yıllık İspanya tahvili ve şu an baktığımızda 5.48 seviyesinde. Aynı zamanda İtalya'da yukarıya çekiyor İspanya, ancak daha çok soru işareti İspanya'da. 10 yıllık İspanya, 10 yıllık Alman tahvil arasındaki farkın 350 baz puanlara kadar çıkmış olması bir kez daha gözleri İspanya'ya çevirdi. Acaba İspanya yumuşak karın mı? Hatırlanacağı gibi İspanya Avrupa'nın 4. büyük ekonomisi, İtalya'nın arkasından, diğer taraftan %25'in üzerinde işsizliğiyle Yunanistan'ın arkasından en fazla işsizliği olan ülke ve Hollanda ile beraber genelinde, Avrupa genelinde 2011 yılı için taahhüt edilen bütçe açığına ulaşamayan, bu konuda erken havlu atan ülkelerden biri bu arada İspanya, hatırlatalım. Dolayısıyla İspanya bugün birkaç günden beri Avrupa'nın yumuşak karnı olmaya devam ediyor. Bu arada Amerika'da açıldı. Hemen Amerika'daki verilere de bakalım. Amerika'da Dow Jones Endeksi 60 puan aşağıda açıldı. %0.46 aşağıda. 13.000 puanda tutunmaya çalışıyor Dow Jones, 13.064 puanda. Diğer tarafta S&P 500 7 puan aşağıda. Dün 1400 üzerinde kapanmıştı. Birkaç gün 1400 üzerinde kapanmayı başardı. Ancak şu an itibariyle 1400'ün aşağı doğru kırıldığını görüyoruz. 1395'te 7,5 puan aşağıda S&P.
Ve Nasdaq tarafı, özellikle Apple'ın çok uzunca süre yukarı çektiği Nasdaq, orada 20 puanlık kayıp görüyoruz. 3054'te %0.66 kayıp var Nasdaq'ta ve aynı zamanda Euro dolara da bakmakta fayda var. 1.3150 seviyesinde Euro dolar. Euro dolardaki zayıflamanın sebebi özellikle biraz önce bahsetmiş olduğumuz Avrupa'dan gelen beklenenden kötü PMI verileri. Amerika ilerleyen dakikalara tekrar bakacağız ama bu zayıflık geliyor, Türkiye'de vuruyor. İşte Türkiye'de gibi gelişmekte olan ülke kurlarında zayıflamalar var, değer kayıpları var Amerikan dolarına karşı. Dolar Türk lirasına baktığımızda 1.81.30'dayız. Aslında dün daha yüksek seviyeleri görmüştük. Burada kuru bir miktar koruyan, kuru bir miktar pozitif ayrıştıran Sayın Erdem Başçı'nın açıklamaları ve enflasyon vurgusu oldu. Bunu hatırlatmakta fayda var. Ve sepet kur 2.099 seviyesinde 2.12'lere kadar çıkmıştık. Bunun da aşağı gelmesinin sebebi gene Merkez Bankası'nın açıklamaları ve bu sabah itibariyle tekrar olağanüstü günlerin başlaması. Yani haftalık repo ihalesi iptal, piyasalardan yaklaşık 4 milyarlık bir para çekilmesi söz konusu. İşte bu kuru desteklerken faiz tarafında satış baskısına sebep oldu. 2 yıllık gösterge tahvilde şu an için gördüğümüz seviye 9.53, sabah saatlerinde 9.65'e kadar yükselmiştik. Bunu da hatırlatalım. Bunlara bakacağız ilerleyen saatlerinde Amerikan ekonomisine, Türkiye ekonomisini konuşacağız. Ama her hafta Perşembe günü yaptığımız gibi Yatırımcı İlişkileri Derneği'nin bir üyesiyle bugün o geçtiğimiz seneyi nasıl geçirdik, bu sene şu ana kadar neler yapıldı onları konuşuyor olacağız. Bugünkü konuğumuz Uyum Gıda Mali İşler Direktörü Şule Gündoğdu. Şule Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Gördüğünüz gibi piyasanın üzerindeki bu gerginlik, acaba kriz bitiyor mu, bu bulutlar dağılıyor mu soruları bir türlü bitmiyor.
Evet.
Bir ay iyimseri fiyatlıyoruz, herkes ertesi ay tekrar ekonomilerin geriye gelmesini fiyatlıyoruz. Ben de bu noktada hemen İMKB 100'e 2010 yılı itibariyle katıldınız değil mi? Halka arz 2010 Kasım ayında olmuştu.
2010 Kasım, evet.
Gelen Uyum Gıda'nın nasıl bir 2011 geçirdiğine bakalım. Daha sonra bu seneki hedefleri konuşuruz.
Peki, Uyum Gıda halka arzda söz verdiği büyüme planları çerçevesinde bir 2011 geçirdi. Bu büyüme planları 2009'da başlayan bir süreçten geliyor. Şu an Uyum Gıda mevcut mağaza sayısı ve ciro büyüklüğünün aslına bakarsanız 10 katını yönetebilecek kurumsal altyapıya sahip. Otomasyon altyapısıyla, insan kaynağı altyapısıyla, organizasyon yapısıyla sektördeki gelişmeleri takip ettiği ve ileriyi hedeflediği için hızlı büyümeye hazırlıklı bir dönem başlattı. 2009'da başlayıp 2010 ve 2011'de devam eden böyle bir süreçten geçtik.
Halka arz özellikle şirketin finansal yapısını da güçlendirecek bir aşamaydı. Ve halka arzdan gelen gelirlerle de 2011 yılında büyüme söz verildiği üzere gerçekleştirildi.
Peki halka arz sürecinde halka arzdan biz bu kadarlık bir kaynak yaratacağız ve bu kaynağı şu amaçlarla kullanacağız dediğinizde o amaçlarla kullanılan bir sene mi oldu 2011 kaynak açısından?
Evet, o amaçlarla kullanılan bir sene oldu. Sadece mağazaların açılışında bir çeyrek kadar bir dönem sarkmamız oldu. Biz halka açıldığımızda şu anda yarın 49.
Evet. Kaç mağaza açıldı demiştiniz?
mağazamızı açıyoruz. Geçen hafta 48. mağazamızı açmıştık. Halka arzda 33 mağaza ve 22.900 metrekareler civarında bir yapıyla başlamıştık. Ve hep %100 büyüme hedeflerinden bahsetmiştik. Şu anda ulaştığımız metrekare 35 binler seviyesinde ve dekorasyonu devam eden mağazalarımızla beraber 44 bin metrekareleri bulacak yakın bir zamanda. Bu da bizi fiziksel büyüklük anlamında %100 büyümeye taşıdı.
Götürecek. Peki bu noktada biraz sektörün geneline bakalım. Perakende sektörü organize mağazaların arttığı ve oradaki ağırlığın arttırdığını görüyoruz ama toplam pazarın hala %25'i gibi gözüküyor. Bu oran nasıl, birkaç sene öncesinde neredeydi, nereye geldi? Ve Avrupa ile karşılaştırıldığında sektörün daha gidecek yeri var mı bu anlamda?
Evet. Şimdi sektörün pazar büyüklüğü ve organizasyonu hakkında kesin bilgilere ulaşamıyoruz ama şöyle bir tahmin var. 100 milyon dolar civarında bir perakende büyüklüğünden, pazarın büyüklüğünden bahsedersek 100 milyon dolar civarında.
Ne kadar dediniz? 100 milyon dolar.
Bunun ilk 5 firmanın pazarın %10-12'sini ancak yönettiğini görüyoruz bu büyüklükle. Bu Avrupa ülkeleriyle kıyaslandığında tabii çok düşük bir oran. Çünkü Avrupa'da ilk 5-10 firmanın %30'lar 40'lardan başlayan Kuzey Avrupa ülkelerine doğru çıkıldıkça da %70'lere varan bir organize pazardan bahsedildiğini görebiliyoruz.
Bir ağırlığı var.
Ama Türkiye'de böyle değil henüz. Çok yolun başındayız. İlk 5 firma %10-12 dedik. İkinci bantta çok geniş bir bant. Yüzde yine 10-12 civarını yöneten 50-60 firmadan söz edebiliyoruz. Dolayısıyla organize kısım sadece %25 civarında.
Evet.
Ondan sonraki kısımda hiç organize olmayan bakkallara kadar inen bir yapılaşma söz konusu.
İniyor. Peki bu noktada Uyum Gıda halka arz sürecini yapıp da kendi yatırımcılara paylaştıktan sonra Nasıl bir farklılık yaratmayı ileri sürmüştü? Mesela işte indirimli perakende sektöründe bir yer mi alacak yoksa organik pazarda mı bir yer alacak? Nedir Uyum Gıda'nın diğerlerden farklı olma yolu?
Şimdi Uyum Gıda şöyle, taze gıda ağırlıklı gıda ve hızlı tüketim ürünleri perakendecisi Uyum Gıda ve metrekare olarak da süpermarket segmentinde. Bu bahsettiğimiz ikinci banttaki 50-60 firma arasında, yani pazarın %10-12 civarını yöneten grupta. Ama Uyum Gıda yola çıkarken kısa ve orta vadede pazarın organize olma faaliyetlerinin hızlanacağını düşünüyor ve yakın gelecekte 10 firmanın pazarın minimum %40'ını, 50'sini yönetebileceği gibi bir öngörüsü var ve bu 10 firma arasında olmak için yola çıktı.
Düşünüyorum.
Bu konuda da büyümelerini devam ettiriyor.
Marmara bölgesi aslında birçok sektörde, birçok alanda olduğu gibi rekabetin en yoğun olduğu sektör.
Evet.
Sizin şube, daha doğrusu marketlerinizin dağılımında Marmara bölgesinin payı ne? Diğer bölgelerde ağırlık vermeyi beklediğiniz ya da hedeflediğiniz bölgeler var mı?
Uyum zaten İstanbul Avrupa yakasında doğmuş, büyümesini bir noktaya kadar Avrupa yakasında gerçekleştirmiş bir zincir. Halka arz sonrası Anadolu yakasına geçiş ve ilk kez İstanbul il sınırlarına çıkıp Tekirdağ Çorlu'da mağazasını açtı. Dediğiniz gibi ekonomi İstanbul ve yakın çevresinde dönüyor.
Evet.
Dolayısıyla bu sektörün de asıl paranın harcandığı yer burası olduğu için yakın gelecek planlarında yine İstanbul ve yakın çevre, her iki tarafta da Trakya'ya doğru da Marmara'ya doğru da yakın.